Ne oldu? Niye konuşuyorsun? Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Gitmek mi istiyorsun? He? Gitmek mi istiyorsun? Söyle bakayım, hadi gidelim mi? Gidelim mi? Aa, tembel seni. Tamam tamam, yürü bakayım. Mamaları yedin. Oh, oh, afiyet olsun. İyi akşamlar. Good morning. I am BulMy. Welcome BulMy Stories YouTube. Sürprises. Hi. I am Friends Love. I am from Polonski and Turkey in Istanbul. Sevgi. Love, love. Let's go BulMy. Haydi kalk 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 gidelim. Kalk, let's go. Let's go. Yürü yürü gidiyoruz. Hadi gel. Gel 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 gel. Aa, gitmek istemiyor musun sen? Vallahi koltukları arkadaşlar böyle çarşafları seriyoruz. Keyfi yerine gelsin diye. Bütün her şey ona ait yani. O nasıl isterse öyle. Öyle değil mi? Hadi gel. Hadi gel. Kalk kalk gidiyoruz. Aa, peki gitmeyelim. Vazgeçtim ben. Vazgeçtim. Sen madem gitmek istemiyorsun, utandın mı yoksa? Heh? Utandın mı? İyi akşamlar arkadaşlar. Vallahi konuşmaya bile halim yok. O kadar aslında yorgunum. Rahatsızlandım. Grip herhalde. Kolum kanadım kalkmıyor ama mecburum. Birazdan canlı yayına geçeceğiz arkadaşlar. Sizleri de bekliyoruz kanalımıza. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. BulMy'nin kanalındasınız. Kırmızı Eriğin kanalındasınız. Koşun koşun gelin BulMy'nin canlı yayınına. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.